Biraz apar topar oldu senin için de bu tayin, değil mi Serdar?
Aslında bekliyordum müdürüm. Samsun'dan ayrılmak için dilekçemi vermiştim biliyorsunuz.
Duymuştum. Neyse. Organize şubede çok başarılı oldun. Burada da aynı şekilde devam etmeni umuyorum.
Elimden geleni yaparım müdürüm. Sizden rica ettiğim şu dosyalar
Hazırlattım. Burada.
bayağı kalabalıkmış.
Eskiden daha da kalabalıktı. Bak Serdar. Asayiş Özel Birim adı gibi çok özel bir ekiptir. Bir önceki amirleri Rıza Baba.
Baba mı?
Öyle der herkes. Baba gibiydi sahiden. Bu ekipteki herkes de aile gibi. Çalıştıkça göreceksin. Her olaya gözü kapalı girerler. Hızlı çalışırlar. Yöntemleri, iş halletmeleri biraz farklıdır. Baştan söyleyeyim, sonra şaşırma.
Merak etmeyin müdürüm. Çabuk alışırım. Ekip de bana alışırsa görevimize sorunsuz devam ederiz. Müsaadenizi istesem.
Müsaade senin Serdar. Başarılar.
Teşekkürler müdürüm.
Hala inanamıyorum baba. Saçma geliyor ya. Rıza Baba olmadan nasıl olacak sizin ekip?
Ben de bilmiyorum Tunç. Ne olacak, nasıl olacak bir at bilmiyorum ben de.
Size de tayin falan gelebilir mi?
Şimdilik bir şey yok ama her şey olur be oğlum. Küçük değilsin artık, biliyorsun bu işleri. Ortalık karışık biraz.
Belki döner Rıza Baba ekibe. Birileri anlar hata yaptığını. Olmaz mı?
Zor bu saatten sonra. Aman düşünme sen bunları. Dersine bak lan. Sanki az dert var başında.
Olur mu canım ya? Ayla teyzeyi de bir uğrarım bugün okulda. Onların da canı sıkılmıştır.
İyi olur iyi.
İneyim ben burada baba. Girme okulun önüne. Çok beklersin ışıklarda.
Bekleriz ya, ne olacak ya? Bu soğukta yürüme.
Ya geldik işte, iki adımlık yer.
Ne inat çıktın ya? Götürüyoruz işte çar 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 çar.
Baba! Ya iyi tamam ya.
Tokmak
bırak. Bozma saçımı ya.
Nevin Aker. 6 ay önce boşanmış kocasından.
Adamın kimliği elimizde mi?
Cihat Okur. Bakırköy'de oto tamircisi var.
Çiftin oğulları Kemal Okur. Anneyle kalıyor.
Boşanma sebepleri belli mi?
Cihat dövmeye başlamış Nevin'i. Alkole düşkünlüğü de varmış. Canına tak etmiş kadının.
Anne babasının yanına yerleşiyor boşanınca değil mi?
Evet abi. Eylül'de de tekstilde çalışmaya başlıyor.
Yük olmuyor yani kimseye.
Eski kocadan mı başlıyoruz abi?
O bir de şu adam Bahri Özcan.
O kim?
Nevin'in tekstil atölyesinde tanıştığı bir adam. Bir süre görüşmüşler. Galiba nişan falan bir şeyler olacakmış yakın zamanda.
Aileden mi öğrendik bunları?
Evet. Ama dün çok az konuşabildik insanlarla. Bugün bir daha uğrayacağız.
İyi olur iyi ya. Kocaya bakacağız. Bu Bahri denilen adam, iş yeri falan. Bir de olay yeri raporu Aylin. Söyle yayılmasınlar, tamam mı?
Tamam abi.
Rıza Baba gitti diye sallamasınlar bizi, bozuşmayalım ha. Tamam mı?
Aynen söylüyorum abi.
Dağılalım o zaman abi.
Hadi kardeşim hadi.
Ne oluyor ya?
İyi günler arkadaşlar. Sizi dağılmadan yakaladığım iyi oldu. Toplantı odasına bekliyorum hepinizi.
Siz kimsiniz? Bir kendinizi tanıtsanız önce.
Emniyet Amiri Serdar Taşpınar. Ekibinizin yeni amiriyim. Toplantı odasında bekliyorum.
Ne ya?
Oo, havalara bak be.
Şşş, dur lan oğlum ya. Adam gelir gelmez.
Böyle küt diye gelinir mi? Neden haber verilmiyor bize?
Verseler ne yapacaktık? Kırmızı halı mı serecektik önüne?
Hadi gitmiyor muyuz?
Bekliyor adam, hadi.
Of. Ben böyle işin ya.
Tanışma faslını uzatmak istemiyorum. İnsanlar birbirini zamanla tanır. Tabii beni bir an önce tanımanızda çalışma alışkanlıklarıma kolay adapte olmanız bakımından fayda var.
Merak etmeyin, tanıdık sizi.
Bu kadar çabuk.
15 saniye.
Bravo.
O sizin beceriniz.
Komiser Mesut Güneri.
Doğru.
Pekala.
Komiser Hüsnü Çoban.
Komiser Melek Serter.
Komiser Zeynep Ateş.
Komiser Murat Ateş.
Siz ikiniz...
Evet, evliyiz. Bir sorun mu var?
Olunca söylerim komiserim. Farkındaysanız komiserim dedim size. Siz de benimle konuşurken cümle sonuna bir amirim sıfatı eklerseniz makbule geçer. Komiser muavini Ali Akdoğan.
Benim.
Eski amir Rıza Soylu...
Kayınpederim.
Sizin ekip için onlar aile gibidir demişti bana. Benzetme sanmıştım. Değilmiş.
Biz bugüne kadar bir zararını görmedik amirim.
Bakacağız komiser. Bakacağız.
Komiser muavini Aylin Aydın, muhaberat.
İyi. İşe dönebiliriz. Elimizde ne var? Anlat bakalım Aylin, detaylar.
Tabii.
Dün gece başlanan bir cinayet soruşturması. Nevin Aker. Önce darp, sonra bıçaklanmak suretiyle öldürülmüş. Olayla ilgili ilk raporlar burada.
Şüpheli var mı?
Olası şüpheli demek daha doğru. Amirim. Cihat Okur.
Kim bu?
Ayrıldığı eşi.
Ayrılma sebebi ne?
Alkol, şiddet.
Malum hikaye. Gidin alın hemen adamı.
Birkaç ihtimal üzerinden gidiyoruz amirim.
Dediğimi yapın. Önce şu eski koca. Hadi bakalım buyurun.
İşimiz var bu adamla.
Ya iki günde bir şubenin iklimi bu kadar değişir mi ya? Bu kadar mı yani?
Bir ara tamam dedim. Mesut abi dalıyor adamı.
Ben senden beklemiştim be kardeşim.
Herkes birbirine bırakırsa olacağı bu.
Tamam lan. Ben şimdi gidip onun...
Şşş, dur dur oğlum dur, otur oturduğun yerde. Kıdem sırası diye bir şey var ya.
Abi alın beni merkezden. Devriye yazın. Bütün gün devriye yazın. Gece de yazın, fark etmez yani.
Ne diyorsun kızım sen?
Ben bu adamla ne yapacağım abi? Bütün gün burun buruna ofiste.
Aylin hadi Allah aşkına hadi. Hadi.
Abi vallahi ciddiyim.
Hadi canım. Hadi.
Ben deliririm burada, duramam.
Kızım saçmalama ya. Burun burun olmaya gerek yok. Böyleleri nerede olsa bulur delirtir adamı zaten.
Hadi çıkmıyor muyuz ya? Hadi daraldım abi.
Of.
Hadi usta yürü gidelim çıkmadan. Hadi gidelim.
Hadi.